Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit TYT Biyoloji Denemeleri 9'un çözümünü yapıyoruz. Başlayalım. Buna göre bu araştırma ile ilgili hangisi çıkarılabilir diye sormuş. Bir grup araştırmacı azotça fakir bir karasal ekosistemdeki azot giriş çıkışını ölçmüştür. Ölçümlerden 2 ay sonra bölgenin bir kısmında Polytrichum cinsi karayosunları uzaklaştırılmış. Karayosunlu ve karayosunsuz ortamdaki azot kayıplarının ölçümleriyle ilgili grafik oluşturulmuştur. Şimdi bakalım. Karayosunlu ortamda çok fazla azot kaybı olmazken karayosunsuz ortamda ciddi anlamda bir azot kaybı görülmüş. Karayosunlu bölgede azot kaybı yaşanmamıştır. Karayosunlu bölgede de az da olsa bir kayıp vardır. Karayosunsuz bölgede toprak verimli hale gelmiştir. Şimdi biz karayosunsuz bölgeye baktığımız zaman azot kaybının çok fazla olduğunu görüyoruz ve kaybın fazla olduğu bir yer verimli hale gelmiş olamaz. Azot kaybının fazla olduğu bölgelerde kesinlikle fosfor kaybı da yaşanmıştır. Şimdi burada çıkarılabilir, yani bir çıkarım yapmamı istiyor ama fosforun durumuyla alakalı bir bilgi vermemiş. O yüzden bunu eliyorum. Karayosunları azot kaybını azaltmıştır. Evet, karayosunlu bölgede kayıp azalmış. O zaman bu azalmanın temel sebebi orada karayosunun olmasıdır. Yani cevabımız D olmuş oldu. E'ye de bakalım. Karayosunlu bölgedeki karayosunlarının ölmesi azot kaybını azaltır. Karayosunlar ölürse zaten ortam karayosunsuz hale gelir. Bu da kaybı arttıracaktır. İkinci sorudayım. Çok allellikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Karakterin oluşumuna etki eden 2'den fazla alel çeşidi vardır. Evet, 2 ve daha fazlaysa, yani 2 tane ise olmaz ama 2'den fazlaysa biz buna çok alellik adını veriyoruz. Diploid canlılarda en fazla 3 çeşit alel gen bulunabilir. Diploid canlı demek bir karakterle alakalı 2 geni bulunan canlı demektir. Ve en fazla 2 gen bulunabileceği, yani 2 genli olduğu için 3 çeşit değil 2 çeşit demesi gerekiyordu. Alleller arasındaki baskınlık ilişkisi fenotip çeşit sayısını etki eder. Evet, bu da doğrudur. Alleller arasında eğer eş baskınlık varsa bu fenotip çeşit sayısını arttıracaktır. Bu durumda da cevabımız D olmuş oldu. 3. Ökaryot hücrelerde bulunabilen mitokondri organeli ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İç zarı kıvrımlı, dış zarı düz olmak üzere iki zarı bulunur. Bu doğrudur. Hatta iç zarın yaptığı kıvrımlara da krista adını veriyoruz. Kendine ait DNA, RNA ve ribozomu vardır. Bu da doğrudur. İçerisinde bulunan sitoplazma benzeri sıvıya krista adı verilir. Evet, krista adını verdiğimiz bir yapıya sahip ama bu yapı sıvısı değil, zarın kıvrımlarıdır. Buna krista değil, Matrix adı verilir. Bu durumda yanlış olan C olmuş oldu. D ve E'ye de bakıyorum. Oksijenli solunumun gerçekleştirilmesini sağlar. Evet, mitokondrinin görevi budur. Enerji ihtiyacı yüksek olan hücrelerle daha fazladır. Çünkü oksijenli solunum ile ATP üretimini sağlayacaktır ve cevabımız C'dir. 4. Protista aleminde yer alan bir canlıda özelliklerinden hangileri görülebilir? Kemosentez ile ihtiyacı olan organik maddeyi üretmek sadece bazı prokaryotlarda görülür. Bir protistada görülemez. Kitin içeren hücre duvarına sahip olmak mantarların özelliğidir. Bir protistada olamaz. Kontraktil koful faaliyeti gösterme protistalara özel ve onların ayırt edici özelliğidir. Çünkü kontraktil koful sadece bazı protistalarda bulunabilen bir organeldir. Sporla üreyebilmek de yine protista aleminde görülebilir. Protistaya özel değildir ama onlarda da sporla üreyen canlılar olabiliyor. Bu durumda da cevabımız E'dir. 5. Canlı vücudunda en fazla bulunan temel bileşen sudur. Buna göre su ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Boşaltım ile vücut dışına atılabilir. Evet, su aynı zamanda bir boşaltım ürünüdür. Enerji verici olarak görev yapar. Bu yanlıştır. Su asla enerji verici olamaz. Düzenleyici olarak görev yapabilir ama enerji vermez. Cevabımız B ama devam edelim. Öz ısı yüksek olduğundan vücut sıcaklığının ayarlanmasında görev alır. Evet, bu da doğrudur. İçinde çok fazla ısı hapsedebildiği için su kaybıyla ya da suyu tutarak vücut ısı ayarlaması yapabilir. Bütün canlılar tarafından dışarıdan hazır alınır. Evet, doğrudur. Su üreten bir canlı yoktur. Enzim çalışmasına ortam oluşturur. Bu da doğrudur. Bir ortamdaki su miktarı ortalama %15'i aştığında artık orada enzimsel faaliyet görebiliriz. 6. Yukarıda dişi bir kedinin eşeyli üreme döngüsü özetlenmiştir ve bazı olaylar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış olaylar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi 1'e bakalım. Bir de yumurta ana hücresi yumurta hücresi haline gelmiş. Bu ancak bir mayoz bölünme ile mümkündür. O zaman bir mayoz olmalıdır. 2'de yumurta hücresi ile buradaki diğer hücre ki burada ne olmalı tabii ki sperm olmalı. Birleşecek ve zigot olacak ve bu olay bu durumda döllenmedir. Şuraya yazalım. Ardından zigot yavru bir kedi haline dönüşecek. Bu da mitoz bölünmelerle mümkündür. O zaman 3 de burada mitoz bölünmedir ve cevabımız da E olmuş oldu. Şimdi bitti ama en sondaki bilgilenelim kısmına bakalım. Şimdi biz organelleri sitoplazmadan ayıran zar sayısına göre isimlendirebiliyoruz. Bunlar zarsız organeller, Tek zarlı organeller ve çift zarlı organeller. Zarsız organeller ribozom ve sentrozomdur. Bunlardan ribozom bütün canlılarda bulunabilen bir organel çeşididir. Endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, peroksizom ve koful ise tek zarlı organellere örnektir. Plastit ve mitokondri ise çift zarlı organellere örnektir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 9. denememizi tamamlamış olduk. Umarım buradaki soruları anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.